3, 2, 1 ve baktım. Puh, aha. Uy. Huu. Şatut. Bastı. Shopping. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda sizlerle arkamda gördüğünüz bu arabaları şu uçurumdan aşağı atacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bugün hızlı bir başlangıç yapacağız. Bu arabaları uçurumdan aşağı atacağız ve sağlam testlerine başlayacağız. Hemen bir Zentorno'ya başlayalım, hemen bakayım. Hemen hızlı bir şekilde girelim. Evet, hızlı bir şekilde şuradan aşağı doğru bir inelim. Sağdan biraz yavaş. Zentorno'da çok oyun dolu lan. Atıyorum kendimi. 3, 2, 1 ve baktım. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Ve aha, bak arka taraf yavaş yavaş gidiyor. Paramparça. Bakayım daha camlara bir şey olmadı. Ben ellemiyorum. Şu an araba kendisi gidiyor. Ama ara sıra gelip şu an geri götürmeye çalışıyorum. Abi baksana, araba paramparça oldu ya. Camlar falan kırılıyor. Camlar sesleri geliyor. Kim? Uy. Uy uy uy. Vay be. Demek ki Zentorno'dan da bir eser kalmaz. Görüyorsunuz ki Zentorno'muzun son hali karşımızda.
Kes lan.
Bak gaza basamıyorum lan. Neyse. Şimdi hemen size Zentorno'nun şuraya bir teleport edeceğiz zaten birazdan da. Hemen üst kata çıkalım. Şimdi buradan <clears throat> McLaren mıydı? X61 mi? X51 gibi bir araba. Hızlı bir şekilde şuradan aşağı doğru bir inelim. Bakalım. Gerçekten GTA 5 videoları içinden geçeceğiz. Vallahi içinden geçeceğiz ya. Baksana ne güzel atladım ve buy uy efsane. Efsaneyiz bu akşam. Evet, kapılar, bagajlar hepsi kırıldı. Gördüğünüz gibi. Ne oldu lan orada öyle? Ne oldu oğlum? Bagajlar falan hep kırıldı. Ben şu an izliyorum sadece. Çünkü ara sıra basıyorum tuşlara. Abi bunun içinde gerçekten olduğunu düşünsene yani, böyle şatır şutur şatır şutur girersin yani. Yani böyle şatır şutur şatır şutur girersin yani. Oo, lan yavaş. Yavaş lan. <gasps> Aşağı düştüm lan. Araba gidiyor gidiyor. Ne yapıyorum lan ben? He, arabamız burada. Tamam. Bak bak arabayı bir size göstereyim şöyle. Bak arabadan duman çıkmaya başlamış artık. Yani görüyor musun? Bak bizimki de nerede? Şimdi şu gibi geldik. Hızlı bir şekilde şimdi ise şu en sevdiğimiz arabadan Zentorno'nun bir sonraki modelinden daha güzel bir araba var. Bu arabaya bineceğiz şimdi. Bakalım bu arabayla neler yapabileceğiz. Hızlı bir şekilde lan bayağı hızlı gidiyor. Yerinde dur lan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Yerinde dur. Allah Allah. Şimdi basıyorum. 3, 2, tekerleri ısıtalım. 3, 2, 1. Ve bastım. Hızlı bir şekilde aşağı doğru. Hadi girelim bakalım ne olacak bu arabamızın testine. Shopish in the motherfucking the car diyor bir şeyler. Bu arabayı alacağız, aşağı doğru atacağız, atacağız. Ondan sonra geleceğiz, bir şeyler yapacağız, gideceğiz. Bakalım ve la oğlum oyun donuyor sanki lan. Biraz sanki oyun donması var gibi mi geliyor? Bu bölüm biraz aksiyonlu değil. Bu bölümde sadece arabalar fırlatıyoruz. Hop hop. Uy, felaket çaktık. Zentornomuzu geçtik mi? Aa, Zentornomuz aşağıda. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Zentornomuz.
Ahmet yapacağın iş.
Arabaya bakın, arabanın içine ettik yani. Arabanın içine ettik yani, biliyor musun şimdi? Bak şimdi aksiyona hazır mıyız? Hazır mıyız? Vay! Ve patlıyor. Uy. Ya karlı arabaya binelim. Bakalım bu arabadan neler bekliyoruz. Bakalım bu arabamıza neler olacak. Bence bu araba daha kötü, böyle paramparça olacak gibime geliyor. Radyoyu kapat ya. Bas hadi. <clears throat> Saat aldım lan, nasıl olmuş bak. Saat güzel mi? Tabi yakışır. Evet, hızlı aşağı doğru. Mal ya. Lan ne yapıyorsun? Heh. Kar mı yağıyor? Gitmiş kar yağma şeyi vermişler ya. Atladım. Hızlı bir şekilde bakın arabanın arkasını paramparça edeceğim. Uy! Uy! Ha, arka kapı gitti bile. Ön tampon o da gitti zaten. Vay vay vay. Lastikler yavaş yavaş gitmeye başladı. Yan kapı da gitti. Lan böyle şey mi olur diyeceksiniz. Aha, paramparça ettik yemin ederim. Oo, oo. Vay be. Şaturt diye girenler dersen ve ağaca gir, ağaca gir, ağaca gir. Ağaca bir girdik var ya. Bakalım Zentorno'muz aşağıda mı kaldı ya? Hani Zentorno falan hep aşağıda kaldı herhalde. Değil mi? Oğlum bu niye fuck diyor ki, ben anlamıyorum ya. Bu arada saçım geldi bak gör. Keldik değil mi? Artık geldi saçımız. Ve bakalım ne oluyor orada. Ve arabamızın son halini görüyorsunuz. Ben Fero muyum lan ben? Ben Fero gibi heceliyorum. Son halini. Evet, arabamızın son halini şöyle size göstereyim. Bakın şu ön kamerayla GPS moduna. Oo bak bak, neredeyse arabanın dumanı çıkacak. Bakar mısın ya? Araba paramparça oldu. Üstüne çıkalım bakayım. Üstünden hemen yukarı çıkak ya. Ne uğraşıyoruz burada? Bakın. Bak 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 bak. O aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur dur dur. C4'ler nerede? C4'leri al. He tamam. O arabanın üstüne at bakayım. At şu kapının yanına bir tane gönder. Bak şimdi aksiyona gel baba. Bak aksiyon. Woo!
Aksiyon budur işte, budur.